Bugün Cuma, bereketli bir gün. E, İş insanımız, kardeşimiz İsmail Dündar dostumuz yapmış olduğu ayni ve nakdi yardımla ordumuzda on iki yetim ve öksüz ailemize ev katkısı sunuyor. Allah razı olsun kendisinden. Ordu genelinde iki bin yüz on iki yetim ve öksüz evladımıza ulaşmıştık. Bunlara birer mektup yazmıştık. Sonunda da annen ya da baban hayatta olsaydı ne isterdiniz diye sormuştuk. Hayırseverlerimizin katkılarıyla iki bin yüz on iki evladımıza ulaşmıştık. Bugün ayrı bir güzellik var. İsmail kardeşimiz kendi rızasıyla geldi, ayni ve nakdi yardımını yaptı ve on iki yetim öksüz ailemizin evi olmayan çocuklarımıza ev desteği verdi. Rabbim hayırlı uğurlu etsin, hayırlı bereketli kazançlar Rabbim nasip etsin. İnşallah İsmail kardeşimiz gibi dostlarımızın, hayırseverlerimizin sayılarını Rabbim çoğalsın. Geldiğimiz altmış altı okulumuzun deprem riski vardı. Tamamını yıkmıştık. Devlet ve vatandaş işbirliğiyle elli sekiz okula ulaşmıştık. Bugün itibariyle Milli Eğitim Bakanımızın şehrimize gelmesiyle yirmi bir okul daha üzerine ilave ettik. Toplamda yetmiş dokuz okula ulaşmış olduk. Devletimiz böyle hayırsever iş insanlarımızla devlet millet el ele hem eğitimde hem sağlıkta hem sosyal projelerde inşallah daha da güzel işler yapacağız. Allah hepsinden razı olsun. Evet, Bismillah diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Levent Müdürüm, senden de Allah razı olsun. Sağ olasın. Böyle sizler gibi e, güzel, hayırsever insanlarımızın Rabbim sayısını çoğalsın. E, bu vesileyle böyle yetim ve öksüz ailemize ev yapmak isteyen e, vatandaşlarımız da olursa hayırseverlerimiz, kapımız her daim açık. Çünkü e, yetim ve öksüz başı okşamak, onların yanında olmak, onların duasını almak önemli. Allah razı olsun.